İnsanoğlu hiç kuşkusuz ki var olduğu ilk zamandan beri çoğunlukla hep aynı soruları sordu. Peki nedir bu sorular? Hz. Adem'den önce dünyada ne vardı? Hz. Adem'den önce başka Ademler var mıydı? İnsandan önce dünyada yaşayan var mıydı? Aslında evrim zannedilen şeyin cevabı nedir? İnsandan önce ilk ne yaratıldı? Gelin şimdi hep beraber bu sorulara bir cevap arayalım. Allah alemi yaratmaya irade buyurduğunda ilk olarak Hz. Muhammed'in nurunu yarattı. Daha sonra yine Hz. Muhammed'in nurundan bir tavus kuşu yaratıp yakin ağacına oturttu. Tavus kuşu 70 bin yıl boyunca burada yüceltme, övme ve kutsamada bulundu. Allah yine Hz. Muhammed'in nurundan ayna yaratıp tavus kuşunun aynaya bakmasını söyledi. Aynada kendini gören tavus kuşu hemen 5 kez secde etti. 5 vakit namazda bu yüzden farz oldu. Aynada tekrar kendini gördüğünde terledi. Allah onun başındaki terden melekleri yarattı. Yüzündeki terden arşı, kürsüyü ve levhi yarattı. Kalemi, yıldızları ve küreyi yarattı. Göğsündeki terden peygamberleri ve velileri yarattı. Alimleri ve salihleri yarattı. Sırtındaki terden de Beytül Mamur'u yarattı. Ayrıca Mekke'yi, Kudüs'ü ve diğer mescitleri yarattı. Kanatlarındaki terden İslam ehlini yarattı. Kuyruğundan ise kafirleri yarattı. Ayaklarının terinden de doğu batı arasında kalan bütün yerleri yarattı. Tüm bunlardan sonra Allah ruhları yarattı. Ruhlara Hz. Muhammed'in nurunun etrafında durup onları yaratanı yüceltme, övme ve kutsamalarını istedi. 10.000 yıl süren bu durumun sonunda ruhları insan şemaline büründü. Onlara Hz. Muhammed'in nuruna bakmalarını söyledi. Nura bakan ruhlar işittik ve itaat ettik dediler. Hz. Muhammed'in nurunun eksiksiz ve kusursuz olduğunu gördüler. Hz. Muhammed'in nuruna baktığında başını görenler hilafet ve saltanat sahibi oldular. Kaşlarını görenler ressam oldular. Gözlerini görenler Kur'an okuyan ve hatmeden hafızlar oldular. Yanaklarını görenler güzel huy sahibi oldular. Burnunu görenler attar ve hekim oldular. Dudaklarını görenler fesahat ve belagat ilmine sahip oldular. Dişlerini görenler vezir oldular.
Dilini görenler zikir çeken kimseler oldular. Boynunu görenler vaiz ve müezzin oldular. Bileklerini görenler savaşçı oldular. Sırtını görenler amaçlarına ulaşabilen kimseler oldular. Parmaklarını görenler hattat ve yazar oldular. Parmak aralarını görenler manifaturacı ve terzi oldular. Avucunu görenler cömert, elinin arkasını görenler ise cimri oldular. Ayaklarını görenler tüccar oldular. Gölgesini görenler güçlü kişiliğe sahip oldular. Kafirler ise hiçbir yerini göremediler. Cümle alemin yaratılış nedeni budur. Bazı tefsir ve hadis kitaplarında yazan yaratılış ise şu şekilde anlatılır. Hz. Musa onu yaratan Allah'a ilk önce Adem'i mi yarattın yoksa ondan önce farklı bir şey yaratmış mıydın diye sorar. Allah, ey Musa, önce Muhammed'in nurunu yarattım der ve devam eder. Muhammed'in nurundan sonra her birinin ömrü 50.000 yıl olan 1000 alem yarattım. Bu 1000 alemden herhangi biri bozulmadıkça ve 50.000 yıl geçmedikçe başka alemler yaratmadım. Bundan sonra hiçbiri birbirine benzemeyen ve öküze benzeyen canlılar yarattım. Bunlar 50.000 yıl yaşadı ama asi oldular ve helak ettim. Onlardan sonra tüm alem 50.000 yıl harap kaldı ve tüm yeryüzünü kaplayan denizi yarattım. Yeryüzünde sadece su vardı. Deniz 1000 yıl boyunca yeryüzünde durdu. 1000 yıl sonunda bir öküz yarattım ve öküz de yeryüzündeki bütün suyu bir nefeste içti. Buna karşılık sinekten büyük, bal arısından küçük canlılar yarattım ve öküz onların yiyeceği oldu. Bu canlılar 50.000 yıl boyunca bu öküzü yediler ama onlar da sonunda asi oldular ve helak ettim. Alem tekrardan 50.000 yıl harap kaldı. Sonra saf gümüşten 50.000 şehir ve her şehirde kırmızı altından 50.000 köşk yarattım. Köşkleri lezzetli baldan tatlı hardallarla süsledim. Hardalları yiyecek bir kuş yarattım ve kuşa bunların hepsini bitirdikten sonra öleceksin dedim. Kuş her gün bir tane yese de en sonunda hardallar bitti ve öldü. Sonrasında yeryüzü 70.000 yıl boş kaldı. Ardından ömürleri 1000 yıl olan 70.000 çeşit canlı yarattım. Bu canlılardan biri tükenmedikçe ve yeryüzü 70.000 yıl boş kalmadıkça başka bir şey yaratmadım. Bu canlılar tükenince 10.000 insan yarattım. Her insanın ömrünü ve zürriyetinin ömrünü 1000 olarak belirledim. Bu insanlardan birinin zürriyeti yok olmadıkça ve yeryüzü 10.000 yıl boş kalmadıkça başka bir şey yaratmadım. Ancak bu insanlar da asilikleri sebebiyle helak oldular. Bundan sonra can oğlu canı yarattım. Cinlerden oluşan bu topluluk 70.000 yıl yaşadı.
Cinler de asi olup birbirlerini öldürdüler. Cinlerden sonra yeryüzünde 70 bin yıl kalacak olan melekleri yarattım. Meleklerden sonra peygamberlerin ilki olan Adem'i yarattım. Peygamberlerin sonuncusu olan Muhammed, Adem'in neslinden dünyaya gelecektir der Allah. Hazreti Musa bu cevabı alınca Allah'ın her gün bir işle uğraştığını anladı. Tefsir, hadis ve çeşitli kitaplardan aktarılan bu konu sizlere enteresan gelebilir. Hatalı ve yanlış gelebilir. Benzeri veya farklı tiplerde rivayetler de mevcuttur. En azından bu videodan öğrenebileceğiniz en temel şeylerden biri, evrim yalanı henüz yeryüzünde yok iken eski kaynaklarda Hz. Adem'den önce Ademoğlu değil ama farklı insan türlerine atıflar var. Tefsir, hadis, alim addedilen kişilerin yazdığı eserler şimdikinin en azından bir kısmının paçavralarından kat kat kıymetlidir. Bir kısmı hatalı dahi olsa vizyon sahibi olabilirsiniz. Arada küçük detaylarla bugünün yalanlarını ortaya çıkartabilirsiniz. Ve unutmayın, en iyisini ve en doğrusunu bilen Allah'tır. Bu ve bunun gibi videolar izlemek istiyorsanız lütfen kanala abone olun. Videoyu sevdiyseniz beğenmeyi unutmayın. Soru, görüş ve önerileriniz için yorumlarınızı muhakkak bekliyorum.